Selam arkadaşlar. Zirve adamı zirvelerde bugün macera başladı. Zirve 1 alan taramayla arkadaşlar çevredeki tepkilerini zirve 1'in hakkında bilgiler paylaşacağım. Bir de bu çevrede bakalım döküntü para var mı? Bir ona bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi zirve 1 alan tarama arkadaşlar. Şöyle tuttuğum zaman sadece kafa sallar, hareket ettiğim zaman sana yön vermeye başlar. Şimdi bir daha sıfırlayalım. Şöyle geldik. Tuttuk, evet, başladık. Yön bu yana doğru yön veriyor. Bakalım doğru yönde miyiz? Bakalım. Teyit yapalım onu. Evet, bu yöne doğru gitmemizi bekliyor. Bir daha başlayalım. Evet. Bu yana doğru yön veriyor. Evet, şöyle geçelim o zaman. Biz de gidelim o zaman, değil mi baş?
Yani git diyorsa gideceğiz.
Niye böyle? Bu yanı sana doğru döndü.
Dön diyor, gel diyor, bana gel.
Dur bakalım, bir daha yapalım da.
He.
Burada da arkadaşlar bayağı bir yaşam olmuş. Bir daha gelelim de başka. Görüyorsunuz.
Aynı.
Döndü. Hiç şey yapmıyor ha. He, ne diyorsun?
Yani.
Dur bak.
Oo.
Burada bir şey var ama. Metal var ama altın bu başka.
Sert vurdu değil mi?
Evet, değerli yani mi? Normal demir metal değil. Bak, görüyor musun?
Evet.
Şöyle gelelim. Şu hareket arkadaşlar bakın. Şu şekil gelelim. Şu civarda. Bir de şuradan geleyim üstünden yandan başka. Şöyle değil mi?
Yani. Tam üstüne noktaya gel ha.
Ha. Şura. Uuu, sesi duydun mu?
O nasıl çarptı başkan la?
Tam üstüne geldim işte. Yukarıdan gelmedim ya.
Ha.
Bak. Bak. Uuu, göğsüme vuruyor.
Çok sert vurdu ha.
Çok seri çalışıyor başka.
Yoksa kıracaktın ki ha.
Bak.
<laughs>
Burada başka.
Aynen. Aynen oraya başkan.
Görüyor musun? Şu yana doğru bir derinlik alalım değil mi? Şu tikeni şöyle bir yok edeyim. Heh. Şöyle yok ettik. Başlayalım. Şurada. Şimdi ben üstündeyim.
Tuttum hemen ta yaptı bakın. Engebeli biraz arazi. Zor duruyorum. Bakın. Görüyor musunuz? Şimdi yaptı hemen ne yaptı? Geri dön dedi. Gördünüz mü? Derinlik böyle alınır. Bak arkadaşlar üstüne geldim ya bak. Üstüne geldim. Tak. Şimdi üstündeyim değil mi?
Evet.
Şimdi bir daha yapalım. Üstünde olduğunu tam teyit edelim. Tam üstünde. Şimdi yaptım. Ne yaptı? Geri dön gibi yaptı. Ben devam edeceğim. Ama hemen geri. Var mı 30 santim 40?
O anca 35-40 santim anca başkan.
Tamam. Şimdi bakacağız. Burada tek para var arkadaşlar. Malzemelerimi alayım.
Yerde burası işte arazi.
Bakalım ne çıkacak şansımıza. Arazi buradan mı veriyordu? Arkadaşlar görüyor musunuz?
Oo.
Şimdi bunu teyit yapacağım bir daha. Şey kullanmadan. Alan tarama kullanacağım artık.
Tabii ondan bak mesela.
Altta.
Aslan.
Devam. 30-40 dedik ama ne kadar indik?
Ya başkan onu bilemezsin ki ya.
Şimdi şu tiken bizi tikeni elimize batar değil mi?
Sanki metrenin ucu yok ki. <laughs> Yani.
Gel bakalım. Şu zemine bir tutacağım. He?
Yani.
Ya çıkmış mı? Sen bunu kapatmamışsın.
Kapattıydım.
Sen çıkmış.
Hı.
Ne?
Aha.
Burada yok.
Orada var.
Baba.
Orada başkan.
Şurada.
Orada orada.
Dur bakalım. Vallahi bismillah.
Otlar atsana şimdi.
Buyurun bakalım şimdi.
Tamam.
Heyecan dorukta arkadaşlar. Bakalım. Neredeydi? Höttü Başkan burada mı?
Orada ha.
Au. Abo gel. Bak.
Oo başkan.
Bu ne?
Toprak. <laughs> Başkan ne olmuş ya?
Şuraya bak ya.
Abo.
Şuraya bakın arkadaşlar. Şöyle geçerek güneş vursun. Heh. Bu ne ya? Oo. Bir şey çıkıyor ama haberin olsun.
Başkan bu bölge güzel ha.
Çok değerli ama bu.
Vallahi çok değerli ha.
He? Şuna bak. Abu bu ne ya? Çok yıllanmış bu. Tarihi eski ama bunu. Ben sana söyleyeyim. Bu ne ya? He?
Ne olmuş değil mi başkan ya?
Hani? He. Oo. Koltukta oturan bir adam var burada.
<laughs> İyi.
He?
Esas.
He. Koltukta oturuyor bak.
Hep biz oturuyoruz koltuğa varıp.
He.
<laughs>
<laughs> Bu sefer de bu oturuyor. Bu ne la? Kuş mu var bir de elinde? Oğlum bu paha biçilemez. Aha. Bak.
Oo başkan.
Kuş var. Kuşa elini uzatıyor. Koltukta oturuyor. Elinde de mırzak var.
Allah Allah.
He? Nerede? Şuraya bakalım.
Buraya temiz var.
Allah Allah. Bu çok şey ya. Burada da bir resim var da çok şey olmuş bu tarafı. Bu başkan limonlu suyla temizlenmesi lazım.
Yani.
Ama altın.
Altın altın da.
Bak şurayı bak. Bak. Dur. Bak. Ver. Bak. Güzel mi?
Oo.
Arkadaşlar dediğimiz gibi 30-40 santim zirve 1'de ölçme yapmıştık. Kafa sallamıştı. Geri dönmüştük.
Başka bir de bakarız zero bilmem.
Tekrar geldiğimizde işaret orada çıkmadı ama çok değerli bir şey çıktı burada. Ben bu çevreyi araştıracağım.
Araştıralım burası başkan. Bura güzel ya.
Bakın arkadaşlar. Bir daha bakalım.
Yani.
He? <laughs> Çıktı. Altta bir şey mi var?
Olabilir ha.
Bir daha bakalım. Yok. Aa, şu şeyler var ya. Dur. Şu elektronik ya. İçinde altın var ya bunda.
Ha.
Yapıştırmada. Hani? Gördün?
Ya.
Görüyor musun?
Yok.
Yön verdi bu yana doğru. Şöyle. O zaman part 2 geç. Bu yana gidiyor.
Ya bu bölgeyi araştıralım başkanım.
Arkadaşlar bir dahaki videoda diyorum. Görüşmek üzere. Takipte kalın.